Ya biz sahiden dönüyoruz değil mi köye?
Herhalde yani oğlum, bineceğiz otobüse döneceğiz köye.
Yani hepimiz dönüyoruz. Sen bizi bırakıp el sallamayacaksın.
Yok oğlum, ne alakası var? Hep beraber döneceğiz köye.
He tamam o zaman.
Bunun ahılı karılarda kaldı biliyor musun? Bir kalacağız de bu göbek atar vallahi.
Boş versene sen. Laleli göbek atan ben miydim?
Ulan görev icabı yapıyorduk. Sen yapmıyor muydun oğlum?
Ya ulan saçmalama bana bak.
Bırak, bırak, bırak. Hadi yürü. Vallahi bırakacağım bu sefer burada.
Ya şu İstanbul'a geldik geleli başımıza ne geldiyse bunun uçkur yüzünden geldi. Bir de karşıma geçmiş pişkin pişkin gülüyor ya.
Çarparım ha.
Tamam tamam ya bırakın. Şu otobüs biletlerini alalım. Eski kurbanla sele olun. Her şey bitsin tamam. Hadi yürüyün. Hadi ya.
Esat'tan da bir an önce gidelim buradan. İçim hiç rahat değildir benim. Her an başımıza bir iş gelecekmiş gibi bir his vardır içimde.
Ha, tamam. Tamam hadi.
Yok ya.
Sus oğlum. Yürü lan.
Ulan senin kafanı kırmıyor.
Geberteceğim ha.
Oğlum Ahmet, nerelidir lan bunlar?
Elazığ'dı galiba abi.
Ahmet doğru söylüyor abi. Elazığ türküleri söylüyorlardı.
Elazığ mı? O zaman Elazığ otobüslerinin önüne gidip nöbet tutacağız, anlaşıldı mı? Hı? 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 Ondan sonra da cinayet.
Ağam orada bak Elazığ yazıyor.
Selamun aleyküm bacım. Biz 3 kişilik bilet rica edecektik.
Neresi için?
Elazığ.
Elazığ. Çok özledik memleketi biliyor musun bacım, o yüzden.
Yalnız bugün Elazığ'a ilk otobüs saat akşam 11.30'da.
11.30'da mı?
Yapma ya.
Ya baksanız oraya belki ondan önce bir otobüs vardır.
Maalesef beyefendi. Bugün tek seferimiz var Elazığ'a.
Tüh, bizdeki şansa bak.
Ağam ne yapacağız bu saate kadar?
Ne yapacağız? Buralarda dolaşacağız oğlum.
Ya istersen bizim diyorum gece kulübüne gidip bir şeyler içsek. Yok olmaz ama.
Hala gece kulübü diyor ya. Hala karılar diyor ya.
Ya yapmayın bari, burada yapmayın. Rezil etmeyin bizi ya. Olsun bacım, sen 11.30 olsun. Ver bize 3 tane bilet.
Peki.
Ulan şuraya bak, şuraya bak. Bütün memleket buraya dolmuş. Hayret bir şey be. Ha birader, bu Elazığ otobüsleri nereden kalkıyor acaba?
Aa, siz de mi Elazığlısınız?
Elazığlıyım kardeş, he söyle he.
Kimlerdensiniz kardeş?
Mohikanlardanım. Sen de Apache'lerdensin galiba.
Ne?
Ya kardeşim sana bir soru sordum. Biliyorsan kafanı salla, bilmiyorsan gene kafanı salla da gidelim ya.
Şu tarafta.
Aa, yürüyün hadi. Ulan adama cinayet işletir bunlar ya.
Buyurun efendim biletleriniz.
Ne kadar?
45 milyon.
Tamam.
Dur oğlum ver bakacağım.
Yavaş yırtacaksınız.
Dördüncü peron. Dördüncü peron saat 11.30.
Dördüncü peron saat 11.30.
Dördüncü peron 11.30.
Dördüncü peron saat 11.30. Unutmayın. Sakın unutmayın.
Ben unutmam abi, unutmam.
İyi yolculuklar.
Hadi sağ ol.
Ha dördüncü peron 11.30 muydu?
Çanta nerede?
Ana çantayı unuttuk.
Ala.
Ulan sizi...
Selo.
Çocuklar çantayı unutmuş, sağ olun.
Hı hı.
Bir çantaya sahip çıkamadınız. Bu çantanın içinde ne var biliyor musunuz? Bu çantanın içinde bir köyün kaderi var. Bu çantanın içinde bir köyün barışı var. Bundan sonra ölseniz de bu çantaya sarılıp öleceksiniz. Anladınız mı?
Anladım abi.
İyi, hadi gidip bir şeyler yiyelim.
Ver taşıyayım abi.
Yok, ben taşırım.
Ne oldu abi?
Yok bir şey, yok bir şey.
İyi günler.
İyi günler.
Elazığ'a ilk otobüs ne zaman acaba?
11.30'da efendim.
11.30'da mı?
Evet.
Ha iyi. Ha, iyi.
Vereyim mi abi çay?
Bırak.
Ya geceye kadar burada böyle oturup beygir gibi çay içersek ailemiz ne olur bizim ya?
Selo doğru söyler ağam. Burada böyle geçmez zaman.
İyi o zaman. Siz şehre dönüp birkaç pavyona daha gidin. Başınızı birkaç belaya daha sokun. Ben burada beklerim sizi.
Yok ağam, biz burada böyle iyiyiz.
He iyiyiz abi iyiyiz.
Ya çocuklar iyiyiz de benim çok çişim geldi biliyor musunuz?
Bu kadar şeye bu çiş bir geldi mi bir daha hiç gitmez biliyor musun ağam?
Gidip yapalım o zaman.
Sizin de mi geldi?
Yok gelmedi ama anca beraber kanca beraber ha.
E hadi o zaman.
Çay içmeyecek miyiz?
İçeriz.
Buz gibi zaten.
Garson.
Buyur abi.
Yeter mi?
Yeter abi.
Hadi. Hadi ya. Sonra içersin hadi.
Kimseyi gördünüz mü?
Kimse yok burada. Zaten Elazığ'a ilk otobüs 11.30'daymış. Ne işleri var burada?
Şurada bir çay içelim.
Olsun, biz burada beklemeye devam edeceğiz. Elleri mahkum. Er ya da geç damlayacaklar buraya. Nail abi nerede?
Birden karnına acayip bir ağrı saplanmış. Tuvalete koştu vallahi.
Tuvalete mi koştu?
Evet abi.
Çaycı, biz oradan 3 çay.
Ya sen daha bizden şeyli sayılırsın. Yani buraları bizden daha iyi biliyorsun. Sana bir soru soracağım.
Sor bakalım.
Ya buradakiler niye bizim kafamıza kağıt peçete atıyor?
Ne atıyorlar?
Şey diyor ağam, biz gazinoda şarkı söylüyorduk ya.
Ee?
Biz ne zaman şarkıya Türkiye'ye başlasak oraya yemeğe içmeye gelen insanlar masadaki bütün peçeteleri bize fırlatıyorlardı biliyor musun ağam?
Niye öyle bir şey yapıyorlar ki?
Bilmem, biz de anlamadık.
Hayır, bize kızdıkları için mi yoksa sevdikleri için mi atıyorlar onu bir anlayabileydik.
Bunlar cinayet ulan. Cinayet. Nerede lan bu tuvalet kağıdı?
Dedim ya oğlum. Bir tane akıllı adam kalmamış bu memlekette. Bir tane akıllı adam kalmamış. Onun için buradan kaçıp kurtuluyoruz ya.
Kurtuluyoruz vallahi.
Kurtuluyoruz abi.
Nah kurtuluyorsunuz. Yakaladım ulan sizi.
Nail abi.
<laughs> Cinayet, cinayet. <laughs> Kaçacağınızı sandınız değil mi? Cinayet ulan, cinayet.
Nail abi.
Geçin lan şöyle. Ana! Gelin,
Gir lan içeri.
Ulan cinayet. Ulan, Ulan ben sizi
Kaçın. Kaçın. Koş koş koş.
Açın lan şu kapıyı. Açın lan. Oh, cinayet. Ulan görürsünüz siz. Kaçmayın. Oh, ulan. Ulan böyle burayı kaygan yaparım ben şimdi. Ulan bu tabancam nerede lan benim ha? Ulan cinayet.
Hop ağır olun bakalım.
Kesme hızımızı kardeşim, kesme hızımızı, acelemiz var ya.
Kardeşim.
Yok ya. Kolonya da dökeyim mi arkanızdan ha?
Ne?
Tuvaletin parasını vermeden nereye gidiyorsunuz kardeşim?
Tuvaletin parasını mı?
Evet, tuvaletin parası. 3 çarpı 300 binden 900 bin lira eder kardeşim.
Görürsünüz. Oo, anam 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 anam.
Tamam bak. Bizim arkadaş içeride. O Parasını verecek.
Hadi ya, hadi ya.
Arkadaşınız mı?
He ya, böyle sakallı ay gibi bir şey. Bizim ağamız olur kendisi.
Ağanız mı?
Önüne baksana kardeşim. Tamam abi. Tamam abi. Ateş et abi, tamam.
Ağamız ağamız. O varken bize para vermek yakışmaz değil mi? Hadi hadi hadi. Hadi.
Aman gözünü seveyim kardeşim. Parayı almadan bırakma o ayıyı. Aman ay tamam geliyor.
Dur bakalım ağam. Çek bir dakika şuradan. 1 milyon 200 bin lira rica edeyim.
1 milyon 200 bin lira.
Hala adamlar.
Bunlar onlar lan. Hadi yakalayın.
Ulan ya bana nerenin çeşinin parasından be?
Bana ne olur mu lan? Sen onların ağası değil misin ha?
Ne ağası, ne diyorsun be?
Bak normalde kelle başı 300 bin lira. 300 binden 1 milyon 200 bin eder. Ben size grup indirimi yapayım.
Ya ne grubu, ne indirimi? Bırak be! Ulan bırak diyorum bak. Ulan adamlar kaçtı lan.
Dur lan. Önüne bak kardeşim ya.
Koşun be koşun.
Burada lan burada. Ne yapıyorsun lan?
Arabaya bak. Çabuk çabuk. Nerede be bunlar?
Koş koş.
İşte oradalar. Koş yakalayalım çabuk.
Yahu cinayet işlettirme adamı, bırak kardeşim ya.
Görürsün sen cinayeti. İmdat! Yeter! Yetiş! Yetişin lan babanızı dövüyorlar lan! Yetişin lan! Yetişin!
Allah'ım yarabbim ulan bu adamlar.
Ne oluyor abicim, vukuat mı var?
Ne oluyor ya?
Vukuat mukuat yok kardeşim. Ya bırakın da gideyim kardeşim ya vallahi Allah.
Bu adam ödemede zorluk çıkartıyor.
Ya benim ödemede falan zorluk çıkardığım yok.
Ödesene lan çişinin borcunu.
Ödemesem ne olacak?
Biz ödetmek zorunda kalacağız.
Yeah.
O zaman da sana çok yazık olacak biliyor musun?
Kardeşim tamam bir dakika bir dakika. Tamam bak. Al kardeşim benden 100 bin lira üstü kalsın hadi eyvallah. Gel lan Kardeşim ne çekiyorsunuz ya?
Ne 100 bin lirası lan?
Allah!
Ne abi?
Kaçmayın lan! Kaçmayın!
Çabuk çabuk çabuk.
Lan buraya!
Ya kardeşim neden zorluk çıkartıyorsun?
Kaçmayın lan!
Versene şu parayı artık.
Alın lan 1 milyonunuzu.
Nail abi! Ha işte
Ana! Ödemekten vazgeçtim lan. Ahmet gel lan buraya.
Geldik abi.
Kurtarın lan beni şunlardan.
Neyse bu defa kesin kurtulduk buradan.
Kurtulduk vallahi.
Hadi gelin. Şuradan biraz uzak duralım.
Otobüs ne olacak lan?
Saat gelince geleceğiz oğlum. Hele şu kavga bir bitsin. Bunlar birbirlerini bir güzel öldürsünler. Hadi gelin gelin. Hadi hadi.
Ben sana dedim oğlum. Ben sana dedim.
Ne dedin lan?
Oğlum bizim pavyona gidip şu Lale ile Güllü'ye 5 dakika bakalım. Otobüsün saati gelince buraya geliriz dedim. Sen beni dinlemiyor ki.
Ulan yürü. Lale'yle Güllü'ye bakacakmış.
Köyde geceleri muhtarın eşeği gibi Lale, Güllü diye anılırken görünmem ben seni.
Kavga etmeyin, adam gibi yürüyün.
Ulan oğlum ben sen miyim oğlum? Ben sen miyim lan?
Vurma lan.
Bırakacağım sizi burada. Adam gibi yürüyün yolunuza.
Yok ağam, köye bir an önce varalım. Başka hiçbir şey istemiyorum vallahi.
Tamam, yarın öğlen oradayız. Hadi yürüyün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.